Efendim, ben Ayson Karabak. Yaz, kış, ayağım toprağa değsin diyorsanız, gelin, gelin, birlikte villayı izleyelim. Evet, şimdi burada bir havuzumuz var. Güzel. İkinci villamız, şöyle geçelim. Bunun bir havuzu var. Evet. Güzel. Ve ayrıca burada korkuk yaptırmak camdan güzel bir. Güzel. Burada da ufak bir bahçemiz var, şöyle güzel. iki şekilde. Ondan sonra şöyle. Yani en azından ayağı toprağa değil. Yani evet. Evet. Evet Ve burada. Evet. Burası. Evet. Burası salonumuz. Salonu. Hı -hı. Yine burada bir burada televizyon temiz. Bir ekran koysun televizyon. Evet. Ve üstü de çok güzel olmuş. Evet çok güzel bir ışıklandırma yani çekerdik. Yani harika bir ışıklandırma, ışıklandırma yapılmış. Evet. Ondan sonra süper bir ışıklandırma. Burada da bir Amerikan mutfağımız. Burada da Amerikan mutfağımız. Evet. Bu da çok güzel gençlerimize bu yakışıyor yani. Evet. Burada da şurada da böyle ufak bir banyomuz var. Bir yani. banyomuz var. Evet. Bu da böyle bir banyomuz. Şimdi evet. katı şöyle katı ikinci kata tamam. çıkalım. Bunlar bizim e, koca adım esnaflarıdır. İki kardeşler. Bunlar benim kardeşim. Benim arzum koca adımda işini iyi yapan insanlara köprü evet. olmak istiyorum. Burada evet. ne var paşam? Burada bir odamız var abi diyor. Evet. Burada bir odamız. Yine geniş ve ferah bir. Evet. Bir caddeye ve caddeye bakan bir. Balkonumuz mevcut. Evet. Burada. Yine şöyle bir geniş bir balkonumuz var. Evet ve şok mağazası da yanımızda. Evet ve yoluk yola sıfır zaten. Evet burası da yola bakan bir eee evet. balkonumuz. Şöyle geçelim. Bu bir tuvalet banyo burada banyo var. Bir tuvaletimiz. Ee, evet. Burada bir çocuk odamız. Çocuk odası ya da ar diye. Evet. Çocuk evet. odası. Şöyle üçüncü kata çıkalım. Evet. Buraya da evet. evet. bizi. Düz dönemde Evet. Tam yaşlıları. Yani. burada en güzel bir hamamımız var. Vay. Vay. Harika. Geniş bir hamam. Yani hamam havasını e, kendi evinde tatsın değil mi? Evet. Güzel. Allah evet. yaşamasını nasip etsin. İnşallah. Bizim olursa. evet. Şurada güzel bir kamp. Burada da bir odamız var. Çalışmıştır yani ya böyle. Oo. Bakın. Işıklandırmasına kadar yapılmış. Güzel. hep birinci çok sınıf. Çok güzel birinci sınıf kullanılmış. Güzel. Evet yine genişler. Şöyle güzel. Geniş bir... güzel. Bir balkonumuz. Balkon daha çok çok kıymetli. Evet. Ve ana caddeye bakan. Evet. E, bir yerimiz ve cadde üzeri böyle. Burası da böyle. Ve şu anda tam böyle denizle çarşının ortası. Evet. Konu komşumuz hepsi villa ayarında yerlerimiz. Yani bizim bir Kocaeli'de fazla bina, apartman yok. Onu özellikle evet. e, söyleyelim hı, hı yani bu yan komşuda alırsa buradan komşu evet. selamı vermiş olacak. Evet. Evet. Ay geldi bile komşumuz. Geldi mi? <laughs> abi el öküme selam. Komşu muyuz? Komşuyuz. Komşu. Nasılsın abi? Hayırlı olsun. <laughs> güle güle oturmaksın, sın nasip etsin. Evet. Abi yerleş. Seninle gelip röportaj yapacağım. Çayla senden sohbet. İnşallah. Tamam. Peki. Görüşmek üzere. Peki. Teşekkür ederim. Evet. evet sevgili <laughs> olsunlar. Yıldağalı köşelerin bu dünya için arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, ee, koca hanemize gelin. İstanbul'a iki saat mezhepede olan bir yer, Ankara'ya üç saatta mezhepede olan bir yer. ayağınız noktalar değilsin. Huzurlu yaşamak istiyorsanız böyle bir yeriniz olsun. Yani deprem korkusu da başladı. Evet deprem oldu hala hiçbir şey yok. Onun için İstanbul'da emeklilerimiz, Almanya'daki emeklilerimiz böyle bir yerde torunlarınızla güzel bir vakit geçirmeniz istiyorsanız Kocaeli hani, tercih edin. ne güzel bir yer. İnşallah buraya alan arkadaşımızla çay içer, sohbet eder, hikayelerini haber yapmak nesip olsun bana değil mi? evet. evet. İşte Karadenizimiz. Efendim, şu anda sahilimiz burası. Bakın, böyle güzel bir yolumuz var ve sahilimizde kamelelerimiz mevcut ve işte denizimiz. Ve bizim kumumuzun bir özelliği var. Romatizmaya iyi gelen bir şey, kum. Ve yine bizim bu kumda çok özel Rabbim bize bir çiçek vermiş. O da çok kıymetli. Ondan dolayı da denizi seven, doğayı seven ve toprakta yaşamak isteyen tüm dostları Kocaeli'ye davet ediyorum. Bir gazeteci olarak ben de imza atıyorum haber. Okuyun, okutun.